Evet gençler, bu dersimizde de Orta Çağ dünyasında ordu, askeri teşkilatlar hakkında kısaca bilgi vermeye çalışalım. Devletler kendi e, otoritelerini sağlayabilmek amacıyla, kendi elinde bulundurmuş oldukları toprakları koruyabilmek amacıyla ve kendi içindeki e, düzeni sağlamak amacıyla orduya ihtiyaç duymuşlardır. Ve diğer taraftan siyasi hayatın devamı için ekonomi her ne kadar gerekliyse işte ordu da son derece önemli bir kavramdı arkadaşlar. Yani bir devlet ayakta durabilmek istiyorsa evet ekonomik bir zenginliğinin olması gerekiyordu. Ama işte bu ekonomik zenginliğinin olması kadar da orduya da ihtiyacı var. Çünkü bu ordu sayesinde o ekonomik zenginliğini koruyabilir veya kaybedebilirdi arkadaşlar. Orta Çağ dünyası deyince aklımıza tabii ki Bizans ordusu gelecektir. Bizans ordusu son derece disiplinli bir ordudan oluşmaktaydı ve bunun tabii ki bazı bölümleri vardı. Merkez ordusu dediğimiz bir ordumuz var ve bu ordu gençler İstanbul'da bulunmakta ve dolayısıyla sayıları fazla kalabalık değildir. Başkentin güvenliğinden sorumluydular. Diğer taraftan eyalet ordusu dediğimiz bir yabana atılmama <laughs> kaydıyla bir ordusu var ve dolayısıyla bu eyalet ordusu Bizans'ın hatta Roma'nın da son derece önemli bir ordu bölümünü oluşturmaktaydı. Diğer taraftan bir de ücretli askerlik vardı arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu ücretli askerlik tabii ki Sasaniler tarafından da uygulandı. Hatta Lidyalılar, hatırlayın, Lidyalılar bile oluşturmuştu eski çağ Anadolu medeniyetlerinden olan Lidyalılar. Ama bu ücretli askerlikte daha çok vatan millet sevgisi gelişmemekteydi arkadaşlar. Bu da devleti tabii ki ayrı bir handikap oluşturmaktaydı. Diğer taraftan Fransızların atası olarak kabul ettiğimiz Franklar da feodal yönetimi anlayışının da etki, etkisiyle şövalye dediğimiz e, askerler ortaya çıkmaktaydı. Ve bu adamlar krala bağlılık yemini ederlerdi şövalyeler ve dolayısıyla kral adına savaşırlardı. Bakın fark ettiyseniz yine krala bağlılık yemini diyoruz. Yani aslında burada da yine din işin içinde, yani din yine kullanılmış, kullanılmış ordu anlamında bile arkadaşlar. Diğer taraftan Sasani ordusunun biz dediğimiz gibi arkadaşlar ücretli askerlerden etkilendiğini ve ücretli askerler oluşturduğunu söyledik ama Sasani ordusunun temelini aslında onlu sistem oluşturmaktaydı arkadaşlar. E, onlu sistemde Türk dünyasında ilk defa milattan önce iki yüz dört yılında Metehan'ın ortaya çıkardığını biliyoruz. Ve dolayısıyla Kara Kuvvetler Komutanlığı'nın kuruluş tarihi de odur aslında. Ve dolayısıyla yani Türk kültürü çevresindeki medeniyetleri etkilediğini de buradan yine çıkarabiliriz arkadaşlar. İlk defa ordu anlamında maaşlı askerlik sistemine geçen devletler ise İngiltere ve Fransızlardır arkadaşlar. Yani buralarda e, Daha çok yani daha önceki dönemlerde gönüllüler falan varken işte burada İngiltere'de ve Fransa'da ilk defa maaşlı askerler ortaya çıkmıştır. Ve dolayısıyla burada askerlik bir mesleğe dönüşmüştür arkadaşlar. Süvari birlikler oluşturulmuştur. Ve yine diğer taraftan tabii ki kara piyadeli, yani kara askerlerine biz piyade diyoruz arkadaşlar. Ve piyadeler de önemli bir ordunun bölümünü teşkil etmişlerdir. Ve ilk defa İngiltere'de ortaya çıkmış olsa da Osmanlı Devleti aslında on dördüncü yüzyılda Yeniçeri Ocağı'nı kurarak aslında piyadenin temellerini atmıştır arkadaşlar. İlk düzenli daimi piyade, Avrupa'nın ilk düzenli daimi piyade ordusunun Osmanlı'ya ait olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki ilk dönemlerde e, e, teknolojinin gelişmemesi üzerine arkadaşlar kalabalık ordu işe yarıyor. Evet, doğrudur. Ve daha sonra kas gücüne dayalı ordu işe yarıyor. Evet, doğrudur. Ama teknolojinin gelişmesiyle top ve tüfekler yapılmaya başlamıştır. Ve top ve tüfeklerin yapılmaya başlamasıyla senin istediğin kadar kalabalık ordun olsun, eğer sen top ve tüfeğe karşılık veremiyorsan dolayısıyla o savaşı kaybetmek zorunda kalıyordun arkadaşlar. Ve dolayısıyla yani teknolojik gelişmeler e, orduyu da etkilemiştir diyebiliriz. Sasani ordusu Türk ve Moğol kültüründen etkilenmiştir arkadaşlar. Her ne kadar ücretli askerlikten etkilense de temelinde onlu sistem oluşmaktadır. Diğer taraftan İngiltere ve Fransa'da arkadaşlar ücretli askerlik bir e, kenara bırakılarak aslında mesleği askerlik olan sınıflar oluşturulmuştur arkadaşlar. Ve dolayısıyla burada süvari birlikler oluşturulmuştur. E, süvari deyince de aklımıza tabii ki at aklımıza gelecektir arkadaşlar. Yani at süvari birlikleri için gerçekten yani vazgeçilemeyecek bir savaş aracıdır denilebilir arkadaşlar. on beşinci yüzyıldan itibaren ise piyadeler ön plana çıkmaktadır arkadaşlar. İngiltere ve Osmanlı Devleti gibi arkadaşlar. Tabii ki o dönemlerde teknoloji gelişmediği için daha çok kalabalık orduyla iş yapmaya <laughs> çalışıyorlar. Diğer taraftan tabii ki kas gücüne dayalı insanlardan oluşan askeri birlikler ön plandayken arkadaşlar, daha sonra teknolojik gelişmelerin etkisiyle top tüfekler yapılmaya başlamıştır. Tabii ki bu teknolojik silahların yapılmasında da barutun etkisini hatırlamakta fayda var arkadaşlar. Yani barut Haçlı seferlerinde hatırlayın arkadaşlar, Avrupalılar tarafından öğrenilmişti ve Avrupa'da bin üç yüz otuzlu yıllarda arkadaşlar aslında top tüfekler yapılmaya başlanmıştır. Fransa'da on beşinci yüzyılda ilk daimi düzenli ordular oluşturmaya çalışılmıştır arkadaşlar. Ancak Osmanlı Devleti'nin tarihine baktığımız zaman biz birinci Murat döneminde on dördüncü yüzyılda aslında Yeniçeri Ocağı'yla bu ilk daimi düzenli orduyu oluşturmuş bulunmaktayız arkadaşlar. Dolayısıyla Avrupa'da ilk daimi düzenli ordunun da kurucusunun Osmanlı olduğunu son derece rahat bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar.
Moğolların askeri sistemine bakacak olursak arkadaşlar, adamlar e, tabii ki göçebe yaşadıkları için her daim tehlikeye açıklar ve dolayısıyla doğada yaşıyorlar. Hem kendi bulundukları toprakları korumak hem de doğada yaşadıkları için vahşi hayvanlardan korunmak amacıyla e, sürekli tetikte bekleyen askeri birlikler oluşturmuşlardır. Daha çok burada gönüllüye dayalı bir askeri sistem oluşsa da arkadaşlar, ta küçüklüğümüz, yani çocuklar küçüklüğünden itibaren askeri yeteneklerini geliştirmek suretiyle doğuyorlar, büyüyorlar ve dolayısıyla yani küçük yaşlarda bir çocuk arkadaşlar, yani eski Türk devletlerinde de görülmekte. Yani çocuk üç dört yaşında ve yürüyen bir koyunun, keçinin üstüne bindiriliyor kasıtlı olarak. Tabii ki bu çocuk için oyuncak gibi, oyun gibi zannediliyor ama aslında burada amaç şudur. üç dört yaşından itibaren çocuk yürüyen bir cismin üstünde dengede durmasını öğreniyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani her Türk asker doğar tabiri, deyimi diyoruz ya arkadaşlar, göçebe yaşamdan kaynaklandığını son derece rahat söyleyebiliriz. Göçebe olan toplumlar arkadaşlar tabii ki yerleşik kültüre göre daha avantajlılar. Daha çok tabii ki taşıması hafif olan silahlar taşıyorlar arkadaşlar. Zırh, hançer, mızrak, ok, yay, kılıç gibi. Ama yerleşikler ise ve onlarda da tabii ki kendi yerleşikleri bölgeleri korumak amacıyla veya da başka bir şehri işgal etmek amacıyla koç veya koçbaşı dediğimiz, koçbaşı dediğimiz veya e, mancınık dediğimiz araç gereci kullanmaktalar. Ha, göçebeler mi daha avantajlı, yerleşikler mi? Savaşlarda tabii ki göçebe olan toplumlar daha avantajlı arkadaşlar. Ama yerleşik kültürün de üretim açısından son derece ileride olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam bu göçebeler ihtiyaçlarını nasıl karşılıyor? Tamam, askeri alanda çok iyiler ama yani üretim yok. Nereden yapıyorlar? Nereden karşılıyorlar? Ticaret sayesinde arkadaşlar, ya ticaret faal, ticari faaliyetler sayesinde ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar ya da bir yerleşik kültürü istila etmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Olay ki başarısız oldular. Bu göçebe olan toplumlar vazgeçiyor arkadaşlar. Kaybedecek bir şeyleri yok. Ama yerleşikler ola ki bir göçebe toplumla savaş yaptığında ve kaçmayı göze alıyorlarsa, yani teslim olmayı göze alıyorlarsa bu onlar için son derece sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Çünkü egemen olan toplumun dilini, dinini benimsemek zorunda kalabilirler. Bu da asimilasyon hareketlerinin neden olabilmekte arkadaşlar. Onun için bunlara da lütfen dikkat etmekte fayda var. Diğer taraftan tabii ki yerleşik kültür eğer köklü bir kültüre sahipse egemen olan toplumu da kendisine benzetebilir. Yani bu sefer asimilasyonu karşı tarafa kendileri uygulayabilir. Ama e, konumuz orduydu arkadaşlar. Fazla dağılmayalım. Ordu deyince aklımıza tabii ki göçebelerin daha avantajlı olduğu aklımıza gelecek arkadaşlar. Çünkü bu adamlar sürekli doğada yaşıyor ve dolayısıyla her an tetikte olmaları gerekiyordu arkadaşlar.
Diğer taraftan e, göçebe olan toplumlar ihtiyaçlarını evet savaş veya ticaret sayesinde karşılamakta ama yerleşikler her ne kadar düzenli bir hayata sahip olsalar da askeri açıdan göçebe olan toplumların gerisinde kaldığını son derece rahat bir şekilde söylemeliyiz. İşte Orta Çağ'da Türk dünyasını zaten bundan sonraki ünitelerimizde işleyeceğiz. Orada kullandığımız e, taktikler var. Turan taktiği ya da Hilal taktiği dediğimiz bir taktik sayesinde, süvari birlikler sayesinde arkadaşlar karşı düşmanı yok edebilmekteyiz. Göçebe olan toplumlar arkadaşlar daha avantajlıdır dedik savaşlarda. Çünkü atları son derece yetenekli bir şekilde kullanabilmekteler ve dolayısıyla doğuştan zaten göçebe oldukları için at ile haşır neşir olmuşlardır ve dolayısıyla yani yetişkin bir birey olduklarında at dört nala giderken arkadaşlar son sürat giderken ellerini son derece rahat bir şekilde bırakabilmekte ve geriye dönüp ok atabilmekteler arkadaşlar. Dolayısıyla askeri açıdan yerleşikler mi daha üstündür hocam yoksa göçebeler mi sorusuna göçebeler son derece rahat bir şekilde göçebeler cevabını verebiliriz arkadaşlar.